İnanılır gibi değil şimdi izleyeceğiniz görüntüler. Bir zanlı tartıştığı polisin üzerine aracını sürdü. O sırada çarptığı kişiyi neredeyse öldürüyordu. Polisin şüphe üzerine durdurduğu araç bir kilometre sonra yeniden durduruldu. Sürücü bu kez yakınlarıyla birlikte polise kafa tuttu. Hatta tokat attı, yumruk savurdu. Tek başına kalan polisi ortalarına alan saldırganlar takviye ekibin geldiğini görünce ortadan kayboldu. İnsan sormadan edemiyor efendim. Görevini yapan polise saldıran bu zanlılar bu cesareti nereden alıyorlar?
Tartıştı, polislerin üzerine otomobil sürüp bir kişiye çarpıp kaçmıştı. O sürücü bir kilometre sonra yakalandı. Bu kez yine aynı polise tokat atıp yumruk savurdu. Olaya yakınları da dahil oldu. Diyarbakır'daki sürücü dün şüphe üzerine durdurulduğunda polisle tartışmaya başladı. Otomobildekiler indi, iş büyüdü. Kimi ayırmak isterken kimi yangına körükle gitti. Kargaşadan faydalanan sürücü aracına binip gaza bastı. Kaçarken de bir adama çarpıp yere düşürdü. Aynı trafik polisi peşine düştü. Öfkeli sürücü kendisini yakalayan polise saldırdı. Taksiden inen yakınları da polise hedef aldı. Trafik polisi tek başına ortalarında kaldı. Tam o sırada takviye ekibin geldiğini görünce kaçtılar. Darp raporu alan trafik polisi şüphelilerden şikayetçi oldu. Otomobilin çarptığı yaşlı adama bir şey olmasından korktuğum için takibe aldım dedi sürücü ve üç yakını aranıyor. Araç trafikten men edilirken ruhsat sahibine kırk sekiz bin lira ceza kesildi.